Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Teddy'nin oyun grubu.
Peppa'nın oyun grubunun eve gitme vakti.
Baba, Teddy oyun grubu bizde kalacak.
Kim?
Teddy oyun grubu okulumuzun maskotu. Onu eve götürme sırası Peppa'da.
Pijaması, fotoğraf albümü ve diş fırçası var.
Hepsi bavulunda hayatım.
Anladım.
Peppa, Baba Domuz ve Teddy oyun grubu eve geldi.
Anne domuz, bu gece çok özel bir misafirimiz var.
Öyle mi? Kimmiş o?
Teddy oyun grubu, pijaması, fotoğraf albümü ve diş fırçası var.
Fotoğraf albümü niçin?
Eğlenceli şeyler yaparken fotoğraflarını çekiyoruz.
Aa.
Arkadaşlarım Teddy oyun grubunu dünyanın her yerine götürüyor.
Londra, Paris, Mısır. Aa, Teddy oyun grubunun çok eğlenceli bir hayatı varmış.
Hmm, umarım bizimle de çok eğlenir.
Peppa ve George'un yatma zamanı.
<laughs> Çocuklar, bu Teddy oyun grubu. Merhaba. O bizim özel misafirimiz ve ona yer açmanız gerekiyor.
Grrr.
Oo, ve bu da Bay Dinozor. O maalesef pek konuşamıyor.
Hadi Teddy oyun grubunun albümü için fotoğraf çekelim. Peynir de bakayım.
Peynir. Baba, Teddy oyun grubunun yarın çok eğlenceli vakit geçirmesi gerekiyor. Kuzey Kutbu'na gitsek olur mu?
Ee, süpermarkete gitmeye ne dersin?
Evet. Teddy oyun grubunun daha önce alışveriş yaptığını hiç sanmıyorum.
Sabah oldu. Peppa, Teddy oyun grubunu süpermarkete götürüyor.
<laughs> Bu markette her şey satılıyor. Portakal, elma, muz. Bu çok ilginçmiş. <laughs>
Burası yiyeceklerin ücretinin ödendiği kasa. George fotoğraf çekmek istiyor.
Tamam George.
Peynir, peynir.
Peynir. <laughs> Bu kadar fotoğraf yeter George.
Aa, Teddy oyun grubu nerede?
Teddy oyun grubu kayboldu.
Baba, Teddy oyun grubunu kaybettin.
Merak etme Peppa, eminim onu buluruz.
Merhaba, gününüz nasıl geçti?
Babam Teddy oyun grubunu kaybetti.
Olamaz.
Ama onu bulmak için bir planım var.
Teddy oyun grubunu nasıl bulacağız babacığım?
Önce çektiğimiz fotoğrafların çıktısını alacağız.
Anne domuz alışveriş poşetlerini boşaltıyor.
Nereye gidiyorsunuz?
Teddy oyun grubunun fotoğraflarını ağaçlara asacağız.
Aa.
Baba beni bekle. Neden ağaçlara fotoğraf asıyoruz babacığım?
İnsanlar Teddy oyun grubunun fotoğrafını görünce kaybolduğunu anlayıp onu bulmamıza yardım edecekler.
Aa, bu Teddy benim yatağımdayken. <laughs> Bu Teddy mutfaktayken. <laughs> Bunlar da George'un süpermarkette çektiği fotoğraflar. Aa, Teddy oyun grubu. Nerede olduğunu biliyorum. <laughs>
Ah, merhaba.
Anne, Teddy oyun grubu nerede biliyoruz?
Evet, alışveriş poşetinde makarna ve domateslerin yanındaydı. <laughs>
Peppa sınıfına Teddy oyun grubunun fotoğraf albümünü gösteriyor.
Teddy oyun grubu bizimle heyecanlı bir macera geçiremez diye endişeleniyordum. Ama neyse ki babam onu süpermarkette kaybetti. Ama sonra onu alışveriş poşetinde bulduk.
Çok heyecanlı bir maceraymış.
Evet, öyleydi.
Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.